Aşağıda bir tiyatro gösterisi için toplu bilet alan gruplardaki kişi sayısına göre alınan her bir bilete uygulanan indirim yüzdeleri verilmiştir. Bir biletin indirimsiz fiyatı elli T L'dir. Recep bu tiyatro gösterisine sekiz arkadaşıyla birlikte, Tayfun ise dört arkadaşıyla birlikte gelmiştir. Recep ile Tayfun gişe önünde tanışıp grupları birleştirerek daha fazla indirimden yararlanmaya karar vermiştir. Buna göre Recep'in son durumda bir bilet için ödediği ücret, Tayfun'un Tayfun ile tanışmadan önceki ödeyeceği ücrete göre kaç T L azalmıştır? Bakalım önce Recep'in ilk durumda ne kadar bilet ücreti ödediğine bakalım. Recep tiyatroya sekiz arkadaşıyla birlikte gelmişti. Yani bir de kendisi dokuz kişilik bir grup halinde gelmişti. O halde dokuz kişiyken beş ile onun arasında grup sayısı olduğu için yüzde yirmi indirimle bilet almıştı. yüzde yirmi indirim yapılan bilet, yani biletin yüzde sekseni kadar ücret ödemiş. E, biletin indirimsiz hali elli lira olduğuna göre elli liranın yüzde sekseni beş kere sekiz kırk T L'dir. Yani ilk durumda bilete kırk T L para ödüyordu. İkinci durumda ise Tayfun ile grupları birleştirdiğinde ise e, Tayfun dört arkadaşıyla birlikte gelmişti. E, bir de Tayfun içinde olduğu için beş kişilik bir grubu vardı. E, Recep'in grubu ise dokuz kişiydi. dokuz beş daha birleştiğinde artık on dört kişilik bir grup oldular. Yani on üç ve üzeri olan gruba bakıyoruz. on üç ve üzeri olan gruba yüzde elli indirim uygulandığına göre elli liralık bilet ne olur? yüzde elli yani yarısı kadar ödendiğinde yirmi beş T L olmuş olur her bir bilet. E, o halde Recep ilk durumda kırk lira öderken ikinci durumda yirmi beş lira ödeyeceğine göre on beş T L ödeyeceği para azalmıştır. Cevabımız C şıkkı.